Türk'te yaptığımız programda huriler cennet hizmetçileridir dediğim için bir grubun önderi konumunda olan adam Ali Rıza Hoca'nın bilgisi yok. Ayetleri görmüyor mu? Vezevvecnâhum bihurin in. Mübarek, kendi cehaletini niye sergiliyorsun? O grubun yayınladığı bir Kur'an tercümesi var. O grubun, onlar cübbeleriyle, sakallarıyla ünlü bir gruptur. Kendi yayınladıkları Kur'an tercümelerinde bile anlamadıklarını ifade ediyorlar. Dolaylı itirafları var. Bütünü anlamadıkları gibi. Nedir o? Vezevvecnâ bihurin ine. Bir yerde evlendireceğiz hurilerle diyorlar. Külliyen hata. Bir yerde de doğruya yakın olan onları bir araya getireceğiz, birleştireceğiz diyorlar. Birisi Duhan suresinde, birisi Tur suresinde. İbare aynen. Vezevvecnâ bihurin. Ama mübarek, birinde niye evlendirmede? Birinde birleştirme, bir araya getirme.
Kelime aynı, ifade aynı, cümle aynı, bağlam aynı.
Kelime aynı, Aynı. Yani bu aynı şekilde Diyanet İşleri Başkanlığımızın yayınladığı Kur'an yolu tefsirinde de aynen. Birisinde evlendirme ki o iflas etti. Çünkü oradaki alıntıların büyük kısmı İslam Ansiklopedisinden alınır. İslam Ansiklopedisinde yanlış olunca yanlış oraya da Ama tercümeye arkadaşlarımız bu tereddütü geçirdikleri için yani Kur'an'ı bütüncül olarak bu meseleyi aydınlatma yolunda bizzat kendileri de 3-5 gün ayıramadığı için güvenilir tefsirlerde olanı aktardıkları için yanlışlar devam ediyor.
yansıyor haliyle.
Bakınız, bizde bir geleneksel zaafı da ifade edeyim. O da şudur. Bizde şimdi tefsirde şeyler var. Benam olanlar var. Ön planda var. Taberi bir şey dedi mi?
Tartışılmaz.
Tartışılmaz.
Niye?
Hep korkarlar.
Niye?
Onun için ibareleri aynen şey yaparlar. Aynen alırlar.